Senin annen baban nerede yavrum?
Onlar Adana'da yaşıyor teyzeciğim.
Ararlarsa ikisine de çok teşekkür et. Aslan gibi evlat yetiştirmişler. Allah ikisinden de razı olsun.
Ederim. Ama önemli olan sizin iyi olmanız. Toparlamanız yani.
İnşallah bahtın açık olsun be yavrum. Ben ne yapsam senin hakkını ödeyemem.
Demeyin öyle. Siz bir annesiniz. Asıl bizler ne yapsak sizlerin hakkını ödeyemeyiz.
Bana bak oğlum. Maşallah ağzından bal damlıyor da biz asıl soruya gelelim. Yaşar Bey kızını senden korumak için ta köye gönderdi ama sen hop dibinde bitiverdin. Senin asıl derdin ne çocuğum?
Yağız olmasaydı annem ölecekti Raziye teyze.
Tövbe de kızım, ölüm falan öyle onlar nasıl söz?
Yalan mı? Ne işi var o zaman annemin burada?
Tamam, tamam. Bunların konuşulacağı yer burası değil.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Siz de iyice dinlenin. Eğer bana ihtiyacınız olursa...
Olmaz kardeş. Olmaz. Bak biz buradayız. Hadi sen de ufak ufak bir yol al bakayım hadi.
Tekrar sağ ol yavrum. Allah ne muradın varsa versin.
Amin. Kendinize çok iyi bakın.
Ben de seni geçireyim. Yaz. Aslında annem haklı. İstesek de senin hakkını ödeyemeyiz.
Ya sen yapma bari Eylül. Ortada ödenecek bir şey yok. Hem şu ayrılık fasllarını hiç sevmiyorum biliyor musun?
Ben de. Ama iyi tarafından bak. En azından artık saklanmak, kaçmak zorunda değiliz.
Yani. Evet. Bak emin ol annen çok iyi olacak. İyileşecek yani.
Al. İyice seyret. Kız nasıl tavlanırmış öğren. Bu oğlan anasının aklını çeldi, kızın da gönlünü çalıyor. Sen de anca böyle dur işte. Bu serserinin bir yerine yakalamak lazım oğlum.
Belki. Gel gidelim.
Bu oğlan bu kızı alır. Sen de ancak öyle uzaktan seyredersin işte.
Beni milletin içinde bağırma. Kan beynime sıçradı zaten. Eylül'ü o oğlana bırakacak halim yok değil mi benim ha? Bir formül bulacağız diyoruz işte.
Geç kaldılar sanki.
Gelirler birazdan, merak etme. Bak görürsün şimdi kapı çalacak.
Hadi inşallah. Ha Hediye. Eylül'le Nuran'ın yanında abim sizi çok özlemiş deme, tamam mı? Hemen yumuşamış gibi olmasın. Köye tatile göndermedik sonuçta.
Tamam tamam demem.
Geldiler.
Ay hala ben seni çok özledim ya.
Oo, canım benim, ben de seni çok özlemişim.
Kuzen, nihayet.
Hoş geldiniz ablam.
Hoş bulduk Hediyem. Ay bir yorulduk bir yorulduk bir de acıktık.
Aa, sofra hazır, hadi geçin.
Hadi.
Baba.
Öyle olmaz. Gel buraya.
Ben seni çok özledim babam.
Ben de seni çok özledim kızım. Siz benim canlarım, ciğerlerimsiniz. Çok canımı sıktınız, çok üzdünüz ama olsun.
Bir daha olmayacak söz.
Sıpalar size. Hadi geçin sofraya.
Neler olmuş ya? Disiplin kurulu, internet videoları, İzmir'e gitmeler. 3 gün köye gittim, yer yerinden oynamış.
Bir şekilde yoluna girdi işte kuzen. Gitmedik. Buradayız.
Peki Ozan? Gerçekten hiç görüşmeyecek misin? Nasıl dayanacaksın?
Alışacağım. Canım yanacak biliyorum ama dayanacağım. Başka çarem yok.
Anladım bir tanem.
Boş ver beni. Sen anlat. Yağız köy bile yanına geldiyse belli ki kalp sende. Sen de ondan hoşlanıyorsun. Ne oldu şimdi, sevgili misiniz?
Aslım, ben her şeyi çok farklı hayal etmiştim. İkimiz de çok mutlu olacaktık, üzülmeyecektik. Şimdi sen böyleyken neyi anlatayım ki? İkimiz de iyi olmadıktan sonra bir anlamı yok.
Saçmalama ya. İyiyim ben. Sadece biraz canım yandı o kadar. Ama o da geçer 2 güne. Yani geçer herhalde. Bilmiyorum.
Gel buraya.
Ya abi. Ben sana demedim buraya arabayla gelme diye.
Sorma ama mecbur kaldım.
Ne oldu sana? Betim benzi atmış. İyi misin?
Sorma ağam. Dün televizyonda gördüm. Şuşu midir, şuşu midir nedir? Onu gördüm, gideyim yiyeyim dedim.
Sen. Sen sushi mi yedin?
He, şuşu yedim. Sabaha kadar perişan oldum, haşat oldum.
Tamam abi tamam, hadi geçmiş olsun. Niye geldin, getirmeseydin arabayı?
Ya ağam, arabanın muayenesi bitti. Yaptırmamız lazım. Şimdi bir çevirmeye falan gitsek bağlarlar. Ben de bu karınla falan nasıl götürem?
Tamam abi ben hallederim. Ya, okulda bir yere çekerim arabayı. Çıkınca da götürürüm. Sen de yat iyice dinlen, tamam mı?
Kusura bakma ağam. Hakkını helal et.
Sen de hakkını helal et.
Oğlum, hadi gel kahvaltı hazır.
Aç değilim anne, çıkacağım.
Olur mu canım öyle şey? Kahvaltını yap ondan sonra çıkarsın.
O Yağız denilen elemanın bir açığını bulmadan bana yeme içme haram, tamam mı? Oyalanacak vaktimiz yok. Eleman Eylül'ün etrafında sinek gibi dolaşırken keyif çatacak halim de yok. Hadi akşam görüşürüz hadi.
Oğlum ama...
Ay maşallah. Makineye bak be. Yılan gibi ya. Lan millet nereden buluyor bu parayı ben anlamıyorum arkadaş ya.
Vay çaya bak be. Tavşan kanı ya Eylül. Ya ne diyeceğim canım, bunların yanında böyle küçük kurabiyeler falan oluyor. Yok mu onlardan böyle kayıntı yapsak?
Yok.
Al işte. Geldi bizim kıl kuyruk.
Dönmene çok sevindim. Sen yokken çok sıkıcıydı buralar.
Ben de döndüğüm için mutluyum. Köyden sonra biraz gürültülü geldi ama olsun. Ben kahveni getireyim.
Sanırım biri senin için çiçek bırakmış oraya.
Bunlar benim için mi? Ne gerek vardı Yaz?
Sadece merak ettim. O yüzden aldım.
Neyi merak ettin?
Sana böyle yakından baktıkça daha güzel gözüküyorsun. Çok tuhaf. Yüzünün her noktasında, her kıvrımında keşfedilmeyi bekleyen bir güzellik yatıyor. Tıpkı çiçekler gibi. Ancak yaklaşınca anlıyorsun ne kadar güzel olduklarını. Sadece görmek istedim. Belki ikinizi yan yana görürsem biraz kafam dağılır. Senden başka bir şey görürüm diye düşünmüştüm.
İşe yaradı mı?
Maalesef. Boşuna masraf yaptım da kaldım.
Yaz. Sen artık git istersen. Şimdi hakkında ileri geri konuşacaklar. Boştan yere canımız sıkılmasın.
Benim de işim vardı zaten. Kütüphaneye geçmem gerekiyor.
Bu arada ben çiçek için tekrar teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Sen mutlu olduysan ben bulutların üstündeyimdir. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eylül.
Buyur Koray abi.
Bak bu elemana fazla güvenme. Benden söylemesi.
Abi, senin çayın benden olsun. İşin gücün vardır şimdi. Sen git hadi, tamam?
Yo. Hani işim gücüm yok. İyi böyle.
Bak birazdan öğle arası verilecek. Burası kalabalık olur. O kadar gencin arasında koca adam oturma burada tek başına.
Eylül ama sen beni her seferinde yanlış anlıyorsun ya.
Koray abi. Bak burası benim iş yerim. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum ama yeri değil.
Ya sen de anlamadan dinlemeden her seferinde bir şey yapma.
Ya Allah kahretsin ya! Lütfen. Koray abi bak lütfen git.
Selam.
Selam. Berçin. Ben o koşuşturmanın arasında senden özür dileyemedim. Kusura bakma.
Ne özrü?
Şu video, öpüşme meselesi.
Aman boş ver. Geçmiş gitmiş mesele sonuçta. Konuşmanın kime ne faydası var ki?
Ben kızmışsındır diye düşündüm.
O an kızdım tabii. Ama sakinleşince insan daha iyi anlıyor. Tamam, Ozan benim yerime seni tercih etmiş olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Böyle bir şey yüzünden de arkadaşlığımız bozulsun gerçekten istemem.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Yanlış mı düşünüyorum sence?
Yok, hayır. Ben sadece bu kadar sakin karşılamana şaşırdım.
Aman boş ver, kapatalım bu konuyu. Sen neye bakıyorsun?
Fatih Hoca'nın dersi için bir hukuk bürosu buldum. Oraya mail atıyorum.
Hangi hukuk bürosuna?
İnternetten buldum hocam. Tam bilmiyorum. Ama bizi yanına kabul etsin yeter.
Fatih'in dersi için mi?
Evet babacığım.
Bakalım. Olmuşken daha iyi bir hukuk bürosu olsun. Benim bir arkadaşım var. Ankara'nın en köklü hukuk bürolarından birinin sahibi. Rica edersem kırmaz beni. Arayayım, randevu alayım. Bugün gidin görüşün.
Ya çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ah pardon.
Ne yaptın Berciş? Ozan'la arayı düzelttin mi biraz?
Anne, hem Ozan hem Aslım cephesinde işler tam da tıkırında. Ozan hala biraz bana sert yapıyor ama biliyorum yumuşayacak o. Aslım desen her şeyi unuttum dedim buna saf. Hepsine inandı.
<laughs> Güzel güzel.
Zaten şu anda babamla staj meselesini konuşuyorlar.
Ne stajı?
Ya bir ders için staja gitmemiz gerekiyordu. Babam da Aslı'ma yer ayarlıyor işte. Ünlü bir ofismiş.
Yani bir işe burnunu sokması olmaz. İyi tamam, ne hali varsa görsün. Bana bak, ben masaja gidiyorum. Eğer arar da bulamazsan merak etme.
Tamam anneciğim.
Hadi babacığım. Yani ben kızı gönderme derdindeyim. Tarık Bey de staj ayarlama derdinde. Ay! Ne yapıyorsun sen burada?
Evi gözlüyorum.
Ben sana evi gözle diye mi para veriyorum? Aslı neden hala burada?
Çalışıyoruz Sibel Hanım. Bir plan yaptık, işletiyoruz. Anladın?
İşimiz senin planına kaldıysa zor. Aslım burada staj ayarlamış. İş bulup kalıcı olmaya çalışıyor. Haberin var mı?
Staj mı? Ne stajı ya? Benim haberim yok vallahi.
Ah işte. Benim akıllı kocam ünlü bir avukatlık firmasından staj için randevu ayarlamış. Adamlar bunu işe alırsa işte o zaman gör. Ayıkla pirincin taşını.
Avukatlık bürosunda randevu ha? Tamam Sibel Hanım. Ben Aslı'mı en kısa zamanda götüreceğim. Sen rahat ol.
Hallet şu işi. Vakit harcama.
Ne gıcık kadınmış bu lan. Allah Allah.
Gel.
Dursun abim, saygılar.
Ne var lan? Ne oluyor?
Abi, bugün nasipse ben borcumu kapatacağım inşallah.
Bak sen. Nasıl olacak o?
Şimdi güzel abicim şöyle izah edeyim. Öncelikle abi, senin burada sekreter bir hatun vardı ya.
Nilüfer.
He he, Nilüfer. Abi, rica etsem onu bir çağırabilir misin? Benim çok güzel bir planım var.
Hayır, anlamıyorum. Hep böyle köşe kapmaca mı oynayacaksın?
Gerekirse evet. Pelin nerede?
Bilmem, çıkmıştır herhalde. Ne oldu?
Tüh ya. Tarık Hoca'nın referans olduğu avukatlık ofisine görüşmeye gidelim diyecektim. Olmadı ben gider önden bir görüşürüm. Sonra da Pelin'e gideriz. Efendim?
Aslım Hanım, iyi günler. Tarık Bey'in referansıyla arıyorum. Büromuzdan randevu talebinde bulunmuşsunuz.
Avukatlık ofisinden. Evet, evet buyurun.
Randevu talebiniz onaylandı. Sizin için de uygunsa önümüzdeki 2 saat içinde ofise gelebilirsiniz.
Tabii, tabii gelirim. Siz bana adresi söyleyin, ben hemen gelirim. Bir saniye. Söyleyin. Yazıyorum. Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Ben geleceğim. Görüşmek üzere.
Çok güzel. Dursun abi, müsaadenle ben çıkayım abicim. Abi şimdi bu durumda benim borç silinecek öyle değil mi?
Kız gelince borcun silinir. Uza şimdi.
Tamam. Saygılar abi.
Ya, Gölbaşı buraya çok uzak mı? Ben tek başıma gidebilir miyim?
Bir yere mi gidiyorsun?
Tarık Hoca'nın bahsettiği avukatlık bürosunda görüşmem var.
Ben götüreyim yeri bulamazsan.
Yok yok, hiç gerek yok, ben kendim giderim.
Ben geleyim seninle. Hem tek başına oralara gitmemiş olursun.
Ya gerçekten gelir misin?
Gelirim tabii. Hem de seve seve.
Tamam, çok sağ ol. Ben bir kafeye gidip üstümü başımı düzelteyim. Ondan sonra birlikte çıkalım. Olur mu?
Tamam. Aa dur, hatta ben de geleyim. Görüşürüz.
Hukuk bürosunu buraya mı açmışlar? Burası biraz ıssız değil mi Berçin?
Belki merkezleri şehir içindedir. Bu da ek bina filandır. Ya da ne bileyim daha prestijli olabilmek için villa filan tutmuşlardır.
Bilmiyorum. Bana biraz tuhaf geldi.
Tuhaf mı? Saçmalama gel.
Aslım Hanım.
Evet, merhaba.
Hoş geldiniz. Lütfen buyurun. Sizi bekleme salonumuza alacağım. Beklerken bir şey içmek ister misiniz?
Yok, sağ olun.
Ben bir kahve alırım.
Tabii, buyurun. Buyurun.
Ah! Kahvem sade olsun demeyi unuttum kadına ya. Tüh.
Berçin, sence de burada bir tuhaflık yok mu?
Dekor. Görmüyor musun? Berbat. Duvarlar falan mahvolmuş.
Tarık Hoca burası için Ankara'nın en köklü hukuk bürolarından biri demişti. Öyle bir yerin daha düzgün bir bekleme salonu olur.
Doğru diyorsun. Ya çıkarın bizi buradan! Kimse yok mu?
Açın! Açın şunu! Ya açın şu kapıyı!
İmdat!